Halkla buluşan CHP Genel Başkanı Özgür Özel, bu ülkede ne Mehmetçik güvende, ne orman işçisi, ne kadınlar güvende, ne çoluk çocuk. Bu devir değişecek. Bakan evlatlarının değil, vatan evlatlarının dönemi başlayacak dedi.
Emekçiler güvende değil. Sıvasız evlerinden giden kınalı kuzular, Mehmetçikler güvende değil. 12 tanesi metan gazından boğuldu. 2 tanesi dün güneşin altında susuzluktan hayatını kaybetti. Mehmetçik güvende değil. Bu memlekette çocuğunu, torununu tatile götüren aileler güvende değil. Kartalkaya'da 36'sı çocuk, bebe, 78 vatandaşımız yanarak öldü. Çocuklar sokakta güvende değil. Matya Ahmet Mungisi pazar yerine gitti, hunharca katledildi. Bu memlekette ormanlar güvende değil. Ormandaki börtü böcek, hayvanlar güvende değil. Yangını söndürmeye giden emekçiler güvende değil.